Selamünaleyküm sevgili dostlar. Ben Mehmet Taşdemir. Hepinizi saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Umarım iyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet sevgili dostlar, yanımda bugün misafirim var. Adı Hüseyin Can. Hüseyin Can nasılsın?
İyi.
Ben de iyiyim, sağ olasın. Sevgili dostlar, Hüseyin Can'ın bugün bir gübresi var. Onu boşaltıyoruz. Koyundan gübresi boşaltıyoruz. Pardon, özür dilerim. Şu göstereyim şöyle nasıl olduğunu. Sevgili dostlar, kanalıma aşağıdan abone değilseniz abone ve like atmayı olabilirsiniz. Başağımız 2060 beygirde gücüne sahip. Benim Erkut'tan 55, yani 5 beygir büyük. Pistonun kaldırılmamış. Bana dedi ki Hüseyin sen gel kaldır, dedim kaldırayım. Bir yandan yüklüyoruz, bir yandan ben taşıyorum. Gübremiz çok. Size şöyle göstereyim dedim.
Birazdan boşaltmaya gidiyoruz.
Birazdan Hüseyin'le boşaltmaya gideceğiz değil mi Hüseyin?
Evet.
Arkada kepçemiz var. O da markası Işıkçan Tarım'dan bir makine, kepçe. Bunlar yetiyor ama bana ufak geldi. Benim Erkut'a ufak gelir. Benim sen biliyorsunuz Yasin Ziraat kepçem var. Onun işi yapıyorum. Haberiniz olsun. Evet, şurada bir tane ramomuz var. O da Palazoğlu marka, epey külüstür bir şey. <clears throat> Ay. Gübremiz. Evet dostlar, yani böyle. Bakın önü kalkıyor. Size bir hazır bir şey. Fırsat. Evet
Önüm birazcık ağır.
Hüseyin. Sen ne iş yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun burada? Anlat bakalım arkadaşlara. Kameraya bak da.
Ben arada sırada gübre taşıyorum.
Evet.
Koyunların oraları temizliyorum. Hayvanlar rahat etsin diye.
Evet.
Ondan sonra evdeki köpeklere bakıyorum.
Başka iş yapıyor mu?
Başka iş dedeme falan şeye yardım ediyor.
Az geri lan. Peki Hüseyin, koyunculuğu seviyor mu?
Güzel ya. İş güzel.
Hiç böyle of yeter artık dediğin bir gün oldu mu? Koyunlukla ilgili. Yani koyunla ilgili.
Öyle bir günüm olmadı da. Bazen kuzu doğumlarında korktuğum günler oldu.
Nasıl yani?
Böyle ilk önce arkası çıkıyor, sonra ölüyor. Böyle kafası içinde kalırsa boğulur falan.
Demek öyle Hüseyin.
Sonra şişmelerden korkuyorum.
Yani en çok korktuğu şeyler bunlar yani. Başka korktuğun şeyler yok.
Deli baş hastalığından da korkuyorum. Bir de koyunlardan
Peki delibaş hasta nasıl oluyor Hüseyin? Al bakalım arkadaşlara. Belki bilmek isterler. Delibaş hastalığı nasıl olur?
deli baş hastalığı hatırladığıma göre köpek boku var ya.
He.
Ondan koyun bir kere koklar.
Ağızda var ya.
Koyun bir kere koklarsa ondan sonra alışkanlık yapıyor. Koyun alışkanlık yapınca da iyice koklayıp yemeye başlıyor. Ondan sonra hastalanıyor. Çakal boku falan.
He. Peki Hüseyin, verdiğin bilgiler için sağ ol diyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Daha sevgili dostlar, daha çok şeyimiz var, gübremiz var. Belki bunu bir video yapmam. Belki traktöre kendim içime sürdüm, yani sürüyorum ya, orada belki koyarım kamerayı, orada belki konuşuruz, sohbet ederiz. Belki Ahmet'i, belki benim Ahmet gelir, amcaoğlu. Durumuna göre bakarız yani. Sevgili dostlar, dolmak üzere. Hadi bakalım, görüşelim hep beraber. Evet dostlar, doldu ramamız. Bir kepçe daha aslında. Ay yavrum ay.
Ön kalktı.
Ön kalktı.
Mısır verdiğimiz için hani mısır balyası oluyor ya kuru.
He.
Onu verdik. Bir de koyunların gübresi. Bu var ya.
He.
Havuzda var ya. Bir kayıp topladık. Şu makinenin onu ben 200 lira verdim. Onu da çeke çeke.
Evet dostlar, doldu. Gidelim bakalım, bu boşalalım. Yukarıda bir yerimiz var. Hüseyinlerin yeri, oraya boşaltıyorum. Bir daha söyleyeyim, eğer kanalıma aşağıda abone değilseniz abone olarak ve like atmanız olabilirsiniz. Gübre yanıyor abi, yanıyor. Niye yanıyor sence gübre?
Hani?
Gübre seni niye yanıyor?
Ne?
Gübre de seni niye yanıyor? Gübre yanıyor ya.
Valla kızıyor, kızıyor.
Ha.
Koklu oldu mu kızıyor.
Demek öyle.
O yüzden koyun üşütünce tavuk gelmesi ters yanıyor. Tavuğu uçuyor.
Koyun geliyor lan. Sizin mi bu?
Olabilir. Çık çık çık.
Kimin bu?
Bu Serkan abi.
Ha.
Bizim tanıdığımızdır arkadaşlar. Onu göstersen.
Peki şeyin değil mi bu, Emre abinin?
Serkan abi.
Yola Emre abi köpeğin dedin ya. Değilmiş.
Buralarda ufak da.
Ne?
Arkadaşlar korkalar da yaşayabiliyor.
Yaşa. Dökülüyor sevgili dostlar, çok yüklemiş Mustafa amca. Açsana abi.
Çok arada bak. Video çekebiliyor. Çekiyor değil mi?
Abi canım. Buradan şöyle yapalım. Ya da oradan yapacağız. Şöyle oraya.
Oradan
Biz şöyle yaptık ya, oraya doğru yapalım oraya. Evet dostlar, çok çok doldurmuş lan bu Mustafa amca. Dörtlü olsa böyle olmaz bak. Dörtlü oldu mu dönmek çok zor.
çok sıcak oluyor.
He yani. Sen iyi gidiyoruz mu?
Ne?
İyi gidiyoruz mu? Arkaya doğru.
Çok güzel. Dört tekerlekli olsaymış daha çok alırdı değil mi?
Motoru alırdı ama dönmemiz çok zor olurdu.
Aynen.
Şimdi yanaşın bak bakayım bir.
Hı hı.
Bir açacağım arkadaşı görsün de sen bak bakalım bir.
Yavaş ben pisleri var.
Sen dur bir ya.
Bakayım
Ben dur, ben bir göstereyim arkadaşlara da. Meraklı sevgili dostlar her şeye ya. Allah Allah. Motoru benden daha çok istiyor ya. Neyse böyle iyi. Arkaya doldurmamış mı Mustafa amca? Neyse. Dur bir sen, dur bir ya. Sakin sen, sakin.
Aynı şey daha güzel. Arkadaşlar bura böyle
Boşaldı sevgili dostlar.
tatlı.
Bunu indirelim, ondan sonra takalım şeyimizi. Kapımızdan sonra gidelim. Tamamdır. Ay Allah, ayakkabı çıktı. Vur lan hızlı. Ay senin ben Hüseyin gibi. Bir sal bakayım bir. Geri al bir kapıyı. Bastır. Tamam aferin.
Gözlerinin içine kadar toz girdi.
Tamamdır.
Hadi. Gidiyorum. Ahmet abi de Ahmet abi de
He? Ahmetciğim bebeğim nasılsın?
Evet, sen nasıl?
İyi vallahi.
O araya mı? Tamam.
Arkadaşlar şu anda yanaştım. Ve yanaştım.
Tamam. Evet dostlar, bakalım kaç dakika olmuş. 8 dakika olmuş. Evet sevgili dostlar. Hüseyin'cim artık bitirelim mi videoyu?
Ha?
Video artık bitti mi? Video.
Atalım.
Bitirelim mi artık video? Bitirelim mi? Neyse.
Like isteyeyim mi?
Neyse Hüseyin like ister.
Arkadaşlar bu videoya 90 like atarsanız çok mutlu edersiniz bizi.
90 like. <laughs> Neyse Hüseyin'le şey kırmayalım. 90 like gelirse güzel olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki video görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın inşallah.
Görüşürüz.